Dört mevsimi bir arada yaşatan turizmin başkenti Antalya'da yaz kendini hissettirdi.
Türkiye'nin doğu illeri soğuk hava ve karla mücadele ederken turizm kenti Antalya'da adeta bahar havası yaşandı.
Kimi Akdeniz'in serin sularında güneşlenmeyi tercih etti.
Isparta tabii buna buraya göre biraz daha soğuk. Dün hava orada da soğuktu fakat burası daha güzel yaz günü bile.
Kimileri ise çocuklarıyla deniz kenarında keyifli vakit geçirdi.
Kahve içiyoruz, top oynuyoruz. Birazdan yemek yiyeceğiz. Öyle.
Paten sürüyorum ve parkta olduğu için burada piknik de yapıyoruz. Buradan sonra paten parkına gideceğiz ve oradan sonra da yemek yiyeceğiz.
Güzel havayı fırsat bilen vatandaşlar Ar-Ge tarafından işletilen Sahil Antalya Yaşam ve Alışveriş Merkezi'ndeki dünyaca ünlü Konyaaltı sahiline akın etti.
Her Antalyalı'nın olduğu gibi bizim de deniz, güneş ve doğayla birlikte zaman geçiriyoruz. Arkadaşlarımızla sohbetler ediyoruz.
Bu güzel arabayı değerlendirmek için arkadaşımla beraber hem kahvaltı yaptık hem denizde karşı böyle bir oturduk. Biraz keyif aldık.